Çağımızla beslenme koşulları, yaşama koşulları değiştiği için çağımızda e, maalesef e, insanların çocuk sahibi olma e, başarıları da düştü. Yani çiftler e, eskiden daha kolay çocuk sahibi olabiliyorken şimdi e, maalesef çocuk sahibi olma konusunda sıkıntı yaşayan çift sayısı arttı. Bununla ilgili tabii bize başvuran hasta sayısı çok fazla ama e, ne mutlu ki bize teknolojilerimiz de arttı. Tüp bebek gibi bir şansımız var. Tüp bebek tedavisi çiftlerde ilk başladığımız tedavi yöntemi değil tabii ki. E, çiftleri değerlendiriyoruz. Çocuk sahibi olmasına engel olan şeylerin ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz önce. Ama belli çiftler var ki artık bunlar tüp bebek adayı diye şeklinde yorumluyoruz. Nedir bunlar? Mesela test yaptık. Kadında yumurta sayısı oldukça az çıktı. Yani yumurta rezervi az. Kadını oyalamamak için tüp bebek tedavisinin başarı oranı da daha yüksek olduğu için daha kestirme bir tedavi olarak tüp bebek tedavisine yönlendiriyoruz. Ya da yine yaptık tahlillerimizi, rahim filmini çektik. Kadının tüplerinin her ikisinin de tıkalı olduğunu görüyoruz ve bu her ikisi tıkalıysa tüplerin ne yazık ki yumurtayla sperm bir araya gelemeyeceği için onu suni koşullarda, laboratuvar koşullarında döllenmek amacıyla yine tüp bebek tedavisine başvuruyoruz. Ayrıca bir faktör daha var. Erkeğin sperm sayısı ve hareketi, kalitesi düşük ise ne yazık ki onlar da kendiliğinden gebelik elde edemeyecekleri için tüp bebek tedavisine başvuruyoruz. Tüp bebek tedavisinin başarı oranları yaşa göre değişiyor. Özellikle kadınlarda otuz beş yaşlarından sonra maalesef yumurtalık rezervi çok hızlı azalmaya başlıyor. kırklı yaşlarda çok çok daha azalıyor. Menopoza yaklaştıkça kadında yumurta sayısı azalıyor. Tabii yumurta sayısının azalması kalitesinin de azalmasını beraberinde getiriyor. Yumurta sayısı ve kalitesi azalınca otomatik olarak tüp bebek başarısı da azalıyor. E, tabii başka faktörler de var tüp bebek başarısını bozan, e, azaltan. Nedir bunlar? Mesela rahimde herhangi bir problem varsa, rahim içiyle ilgili e, endometrium dediğimiz tabakasıyla ilgili polip olabilir, herhangi bir şekilde miyom olabilir, şekil bozukluğu olabilir. Bu da yine tüp bebek başarısını etkiliyor. Ama genç bir kadında, e, sağlıklı genç bir çiftte başarı oranı nedir diye düşünecek olursak yüzde elli altmış, bazı çiftlerde yetmişleri bulabiliyor. kırklı yaşlardan sonra ama bu oran ne yazık ki yüzde otuzlara, hatta kırk beş yaşından sonra yüzde onların altına düşüyor.
Çiftler bazen çocuk tedavisi görmek için çok geç kalabiliyorlar. Yani aslına bakarsanız oyalanabiliyorlar. Konu komşuya soruyorlar, işte Lokman Hekim'e gidip ot çöp bakabiliyorlar. Ama gerçekten ne yapmaları gerektiğini tam anlamıyla da bilemiyorlar maalesef. Ya da şunu yapıyorlar, çocuk tedavisi tabii zahmetli bir süreç, yani zaman alan bir süreç. Çünkü kadın ayda sadece bir tane yumurta üretebiliyor ve o yumurtayı ürettiği gün de sadece bir gün ayda yirmi dört saatlik ömrü var yumurtanın. O nedenle sürekli olarak bu işin peşine koşmaları gerekiyor. Hastalarımız şunu yapıyorlar, bir gün bir hekime gidiyorlar, o hekimin fikrini alıyorlar, onun te- istediği tetkikleri yapıyorlar. Sonra orada vazgeçiyorlar, başka bir yere gidiyorlar, tekrar orayı değiştiriyorlar. Böyle böyle istikrarsız bir şekilde devam ettiklerinde aslında yıllarını geçirdiklerini sonradan geriye dönüp fark ediyorlar. Ee, ve bu, bu kayıp eğer kadının yaşı da biraz ileri ise çocuk sahibi olmanın daha da zorlaşmasına neden oluyor. Benim çocuk sahibi olmak isteyen çiftlere en baştaki önerim mutlaka planlı, çok e, hekimlerini seçsinler, tek bir hekimde devam etsinler. Tetkiklerini tekrar tekrar yapmaları gerek olmaz böylece. Ve elindeki tetkikleri de ya bunlar çöp oldu tekrar atalım demesinler. Onları mutlaka üstünden yıllar geçse bile muhafaza etsinler. Ve bir şeye başladıklarında onu da istikrarlı bir şekilde devam etsinler. Yani bugün bir tedaviye başladım, olmadı, olmayabilir çünkü başarı oranları belli. Ee, tek tek sayacak olursak eğer ilaç tedavisinin başarı oranı yüzde on iki on beş, yani biz hap tedavisi verdiğimiz zaman bir çifte sadece hap tedavisiyle ancak çiftlerin yüzde on iki on beşini gebe bırakabiliyoruz. Ya da aşılama yapabiliyoruz. Aşılama da e, yine spermlerin yıkanarak rahim içine verildiği bir yöntemdir. Aşılama tedavisinde de başarı oranımız istatistiki olarak yüzde yirmi. Bunları aşama aşama geçirirken hastalar e, diyorlar ki biz gebe kalamadık, vazgeçelim bu yoldan. Daha sonra tabii bir üstteki aşamaya geçiyoruz. O da tüp bebek aşaması. Ama e, bakın saymak bile zaman aldı. Bu nedenle e, çiftler, çocuk sahibi olmak isteyen çiftler hekimlerini iyi araştırmalılar ve e, karar verdikleri hekimde uzun süre gitmeliler, devam etmeliler. Ben hep şu örneği veririm hastalarıma. Bu bir tren yolculuğu gibi düşünün. Her durakta birisi iniyor. Sizin hangi durakta ineceğinizi biz bilmiyoruz ama o yolculuğa devam etmeniz lazım. Merak etmeyin, eninde sonunda o yolculuğun sonunda çocuk sahibi olacaksınız ama hangi durakta olacaksınız onu bilmiyorum.